Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. İsmet Acar. bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Bu terzilik hayatımda işte üç tane evladım var. Şu anda hayattalar. Bir tanesi vefat etti. İki oğlan bir kızım var şu anda. Bunları evlendirdik, okuttuk bu meslekle. Biz doksan üç macırı derler. Bulgaristan'dan gelmiş dedelerimiz. Çamalık köyüne yerleşmişler. Biz de orada doğup büyüme. Babam elli yedi yılında buraya İznik'e indi. Ben de on bir on iki yaşlarında falandım. Muhasebeci özel idareye müstahdem olarak girdi. Ondan sonra ben de dedi bir sanata vereyim seni. Dedi terzi, ayakkabıcı, berber falan. Ben dedim terzi olacağım dedim. Terziliğe girdim elli sekiz yılında. Ondan sonra sekiz dokuz yıllar böyle çıraklık, kalfalık dönemimiz oldu. Daha sonra askere gittim. Askere gittim, geldim. Tabii bu ara sanatı öğrendik. İki tane ustanın yanında. Askerden gelince bu dükkanı devraldım. altmış sekizin Temmuz yirmi sekizinde. O gün bugün işte elli iki yıldır bu dükkanda çalışıyorum. Burada böyle evvelden iş çoktu. Konfeksiyon et, şeyi etkilemesi yoktu. Kalabalık çalışıyorduk. Çırak, kalfa, dört beş kişi olduğumuz zamanlar oluyordu. Yanımızda çalışanların üç dört tanesi vefat etti, Allah rahmet eylesin. Ee, bazıları bıraktı, başka işe gitti. Bazıları fabrikalara gitti böyle. Evvelden iş çoktu, çırak kalfa da çoktu. Tabii burası ufak geliyordu. Bu üst kısmı onun için yaptık. Orada bir makinemiz vardı. Sonra işte konfeksiyon ilerleyince biz de yalnız kaldık. Benim ustam, ilk ustam ter, terzi Necmi Sarılgan idi. Çok titiz, çok sanatkar, iyi bir ustaydı, iyi bir insandı. Bize de iyi örnekleri oldu. Böyle namaz kılmamızda, insanlara davranmamızda. Onun yanında çalıştım dört dört buçuk yıl civarında. Ondan sonra ikinci ustamın yanına gittim. Halil Sargın idi. O vefat etti. Allah rahmet eylesin. Evvelden Terzilik çok revaçtaydı. Herkes e, düğün yapar, gelir, kısım akraba, torun, torba bunlara elbise ısmarlardı. Sünnet yaparlar yine aynı şekilde. Konfeksiyon iş yapamıyordu evvelden diyelim kırk elli yıllar evvel, otuz yıllar evvel. E, şimdi konfeksiyon fabrikaları güzel işler yapmaya başladı. Bunun için terziliğe heves eden kalmadı yani. Terzilik mesleğinde en çok kullandığımız iğne, yüzük, makine, ütü, bunlar olmadı mı üretimi tamamlıyor bunlar. Olmaz. Yüzüğü terziliğe başladığımız zaman bir hafta, on gün, on beş gün parmağı böyle bağlı tutarlar bu şekilde alışsın diye. Ha, değil mi? Ondan sonra çözerler. Ondan sonra ilik düğmeye başlatırlar, ütü öğretirler. Daha sonra işte pantolon öğreniriz, ceket öğreniriz sırasıyla böyle ustalığa geçeriz. Ama bu birkaç yıl sürebilir. Şimdi biz çekirdekten yetiştiğimiz için her türlü gelen işi yapmaya çalışırız. Vatandaşa, müşteriye faydalı olmaya uğraşırız. Yani bu iş azdır, bu iş çoktur demeyiz. Herkese her türlü cevap vermeye uğraşırız. Yani hepsini biliriz. Pantolon, ceket, yelek, gömlek, pardüse, yani kim ne isterse buna cevap vermeye uğraşırız. Biz e, kumaş almaya giderken öyle üç dört arkadaş birleşiriz. Gideriz İstanbul'da Mahmut Paşa'ya, oradan kumaşları alırız. E, müşterilerin, e, herkes, her terzi bilir yani devamlı müşterilerin neler, ne renklerden, ne tip kumaşlardan hoşlandığını bilir. Ona göre kumaş alırız. Dikeriz bunları, müşteriye beğendiririz. Eski kumaşlarda çok böyle yün oranı fazlaydı. Şimdi sentetik kumaş yapıyorlar. Hatta bu iplerimizde ipi at böyle eline geri geliyor. Sentetik yani. Petrol artımı karıştırıyor. Ne yapıyorlar? Değişti yani. İplerimiz değişti, kumaşlarımız değişti. Eskiye nazaran yün oranı azaldı. Şimdi e, İznik'te e, bundan otuz kırk yıl arası e, saydığımız vardır. kırk iki tane terzi vardık biz. Şimdi kimisi vefat etti, kimisi fabrikalara gitti, işler azalınca şu anda yedi tane terziyiz. E, ben varım, Şakir Candar var, Mehmet Mestan var, Ahmet Turan var, Remzi Bayrak var, e, Musa Atış var. Bu kadar herhalde. Yedi tane terzi biliyorum. Yeni bayan terziler açılmaya başladı biraz onlar. Bayağı var onun üzerinde herhalde öyle duyuyoruz.
Şimdi terziler arasında öyle gidip de fazla bir oturma yapılmaz. Benim de tuhafıma gider. Herkes nasip kısmetinedir. Lakin böyle ne bileyim yani çok tabii denk geldiğimiz zaman hiçbirine şeyimiz yok. Selamlaşırız, hal hatır sorarız. Beraber hani kumaşa giderken falan gideriz. Müşteri gelir bize, usta bir elbise lazım, nasıl bir şey tavsiye edersin? Kumaşlarımızı gösteririz elimizdekileri. Evvelden çoktu kumaşımız, şimdi almaz olduk. Ee, pek ısmarlama gitmiyor artık. Müşteriye deriz işte şunlar var, bu renk sana daha güzel yakışabilir. Yine sen üzerine tutarız kumaşı böyle. Beğenir adam, alırız ölçüsünü, keseriz. Ondan sonra provaya çağırırız hazırlayınca. Prova yaparız. Bir veya iki icap ederse üç kol provası daha yapabiliriz. Ondan sonra elbiseyi bitiririz, veririz. Eskiden e, düğün yapanlar muhakkak terziye gelir. Damatlık ve kardeşi varsa kardeşine, amcalarına, dayılarına böyle elbise diktirirdi. elli yıl evvel bu çarşının iki tarafından dükkanlarımızın önünden dere akardı. Ee, yine çarşamba günü olurdu pazar. Böyle bu caddeye pazar kurulurdu. Biz o zaman çırak çocuktuk. Derelerde perşembe günleri bakıyorduk ki bozuk paralar oluyordu. Onları böyle alırdık icabında. Ondan sonra dere akardı ve dükkanların önlerini yıkardık o dereden akan suyla. Göle giderdi Lefke kapıdan öyle. Sonradan e, kapandı o dereler. Akan bu dereden akan sular bize bir hoş geliyordu. Zevk veriyordu böyle. İlk kafamız eserdi hemen kovaya alır dükkanın önünü yıkardık. Sabahleyin geliriz dükkana, Bismillah deyip işimize başlarız. Gelen müşterilerle ilgileniriz, işini yapmaya çalışırız. Ondan sonra burada öğlen olur, ezan okunur. Zaten geç geldiğimiz için abdest alıp geliriz genelde. Ee, burada Osmanlı'dan kalma güzel bir camimiz var. Hacı Özbek Camii dükkanımıza yakın. Ezan okunur, gider namazımızı eda ederiz. Tekrar gelir işimize akşama kadar devam ederiz. Şimdi bu işi severek yapıyoruz. Bir peygamber mesleği İdris Aleyhisselam'ın. Gelen müşteriyi böyle memnun etmek için ne gerekiyorsa yapmaya çalışırız. Ee, sevmesek bu yaşa kadar zaten çalışmayız yani. Bu mesleği çok seviyorum ben. Gelen müşteriye böyle yardımcı olabildim, o beni mutlu ediyor. İsterdim ki mesela yeni çıraklar bu mesleği unut, bitirmesin, yani yapsınlar, devam etsinler falan ama kalmadı artık. Yani böyle terziliği isteyen gençlik yok.
Ben sekiz dokuz sene falan çıraklık, kalfalık yaptım. Mesleği tam öğrendim, askere gittim. Askerde de terzilik yaptım. yirmi dört ay. Devamlı terzilik yaptım. Geldim üç gün sonra burası böyle denk geldi. Burada yine terzi Niyazi Ülker vardı. İsviçre'ye gidiyormuş. Bana dükkanı devretti. O gün bugün ben de burada çalışıyorum. Benim yanımda işte biraz evvel söyledim, dört tanesi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Birkaç tane de öyle memuriyete giden oldu, dükkan açan oldu, fabrikalara giden oldu. Böyle yaşları geçtikçe bırakanlar oldu. Yani sevmeyince bu mesleği yapamaz. Sevmek lazım. Şimdi bazı müşterilerde mesela vücut göbekli olur, ona göre geniş beden keseceksin. Provada onu ayarlayacaksın. Ondan sonra bazılarının sağ omuzu düşük olur genelde. Solda oluyor da bu çolaklarda oluyor sol omuzda düşüklük. Sağ omuzları takviye yaparız veyahut fazla alırız. O şekilde yaparız elbiseyi. Boş zamanlarımızda bazı cuma günleri, bazı pazar günleri e, İznik'te bayağı alim, ilim adamlarımız vardır. Şeyh Kutbettin Hazretleri, Eşref Rum Hazretleri, Sarı Saltuk, Alaaddin Mısri, Abdülvahap Hazretleri bazı gider, ziyaret eder, dua ederiz bunları. Bir atasözümüz vardır. Derler ki terzi kendi söküğünü dikemez. E, nedense kendi işlerimiz bize bir böyle bir zor gelir, bir şey hal olur. Sökük birkaç gün böyle gider. Mecbur kaldığımız zaman dikeriz. Evvelden biz e, çıraklık, kalfalık dönemimizde kalabalık olduğumuz için dört beş arkadaş olurduk. Geceleri dükkanı kapatır, göle giderdik, yüzerdik. Ondan sonra evlerimize gider, yatardık. Gençlik yıllarımızda futbol da oynadık. Ee, bu bin dokuz yüz altmış üç yılında Babacan Süleyman'ın kurduğu bir takım, Kükürt Spor. Bu Paşalı Halil rahmetli oldu. Bu Postaki Raşit rahmetli oldu. Bu Kamil Özbeksa, bu da benim. Ondan sonra Kale Spor'da oynamaya başladık. Daha sonra İznik Spor'da oynadık. Ondan sonra askere gittik. Ayağım kırıldı benim. Babam futbolu yasakladı. Bıraktık futbolu. Ben gençlere bu mesleği tavsiye ederim. Yani devamlı işin olur. İşsiz kalmazsın. Terzi devamlı lazım insanlara. Pantolon, her bir iş yani ceket olsun, pantolon olsun daraltma, kısaltma gerekiyor. E, konfeksiyon güzel yapıyor ama konfeksiyon yani tam ölçüde yapamıyor. İlla ya dar ya bol ya kısa ya uzun öyle oluyor. Onun için terziye gerek var. Yani bir şimdi bir gençlikten gelip terziliği öğrenen bir insan yani aç kalmaz, parasız kalmaz. Geçinir gider.